Evet.
Tamam.
Var 16 ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Devrim Özdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mısırlarımıza ot ilacı ve gübre atıyoruz. Sulandırılmış gübre ve vitamin. Attığımız ot ilacı da Kalson. Bu bizim domuz fıtırağı dediğimiz ot için atıyoruz. Aynı zamanda yulaf otu için de atıyoruz. Kalson ve şu Uniç Hem diye bir vitamin. 20-20 gübreyle eşdeğer. Toz hali.
Burayı normal mi atalım?
Hayır.
Normal mi atalım?
Normal atalım. Öbür türlü sınır dibine şey yapmaz. Zaten iki tarafı da mısır.
Var ya.
Evet arkadaşlar, tarlamıza geldik. Şöyle yavaş yavaş atıyoruz ilacımızı. İlaç ve gübremizi. Bu tarlalara su vermiştik en son. Hatırlarsınız. Mısırlarımız güzel bir şekilde gelişiyor şu anda. Herhangi bir yerinde sorun yok, sıkıntı yok. Çıkış şekilleri çok güzel.
Normalde rüzgarlı günde ilaç atmayız ama bu tarlanın iki tarafı da mısır olduğu için herhangi bir etkileyeceği tarla yok. Ondan dolayı rüzgarlı da olsa atıyoruz mısırımıza ilacı. Üstüme başıma ilaç geldi hep. İlaç vücut için çok tehlikeli bir şey aslında ama o kadardan bir şey olmaz ya. Aşırı rüzgar var. Bakın şimdi şöyle bakarsanız rüzgar çok fazla. Ama dediğim gibi tarlanın iki tarafı da mısır. Ondan dolayı herhangi bir sıkıntı olmuyor. Mısırlarımızın bu bölgede sebebini anlayamadığım bir hastalık gibi bir şey olmuş. Mısırların böyle morluk var mısırlarda. Sadece şöyle ufak bir bölgede var. Tarlanın sadece bu bölgesinde morluk var mısırın. Ama o da pek bir etkileyen bir şey değil yani. Olsa da sıkıntı değil o kadarcık yer. Mısırlarımızın gelişimi şu anda oldukça güzel. 65'lik Erkunt da sıra aralarına iyi bir şekilde sığıyor. Mısırlarımıza ara çapası yapmadık. Sadece ot ilacı atıp bırakacağız. Ara çapasına gerek yok ikinci mahsulde. Şimdi otlar bakın. Mesela bu iştir otu çok küçük. Buna şimdi bu küçük haliyle ilaç attığımız için direkt öldürecek. Yani çapa yapmaya gerek yok. Çapa büyük ot olursa yapıyoruz biz. Büyük ot olmadığı için çapa yapmaya gerek yok. Otlar daha yeni yeni çıkmaya başlamış. Ondan dolayı direkt ilaç atıp bırakacağız. Biz bunu silajlık olarak ekiyoruz kendi hayvanımız için. Silajlık mısır.
İkinci mahsul olarak. Şimdi bizim bu bölgede ikinci mahsul olarak silajlık mısır koçan vermiyor ama yine de hayvanın yiyeceğini çıkartmış oluyor. Yani fazla bir koçan olmuyor. Mısır tanesi olmuyor yani fazla bir. Silajlık olduğu için de mısır tanesi vermesine de gerek yok o kadar. <laughs> Dibinde ilaç kaldığı için iki takviyeli atıyoruz. Son kalan ilacı da yavaş yavaş atsın diye ama yine de git git. Aynı izden git ha. İki sefer geç. Tamam git. İki sefer geçmesi herhangi bir sıkıntı olmaz. Mesela bir sefer ilaçladığımız yerden ikinci sefer ilaçlama sıkıntı olmaz. Çünkü mısır büyümüş ve kendini kurtarmış. Şimdi şu büyüyen mısıra ilaç fazla bir etki etmez. Aşırı dozda atmazsak eğer. İkinci dozda atarsak aşırı dozda atmadığımız için fazla bir etkisi olmaz şu ilacın mısıra. Ondan dolayı iki sefer gitmesi herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Ki zaten bu sınır dibinde de biraz fazla ot var. Ota etki yapması için iki sefer gidiyoruz. Yani son dibinde kalan ilacı sınır dibinden gidiyoruz. Ha ulan. Ha ulan. <laughs> Ya. Yeni aldığımız Özgüç'ten marka pompa arkadaşlar. 600 litrelik. Normalde bunların 12 metre kolu oluyor, kanadı oluyor. Biz bunlara ek ucuna kanat aldık. Hani kanat aldık dediğim püskürtücü aldık ek olarak uçlarına. Ve sıkıntısız bir şekilde attık ilacımızı. Özgüçsan Leopar olan modeli bu. 600'lük. 14 metre kanadı var bu haliyle. 14 metre çalışma genişliği var.
Yerim buradan kapatamazsın bunu.
Sıkıntısız bir şekilde attık ilacımızı.
Yola çıkar.
Şaftı sökeyim.
Nasıl Tamam.
Dur. Tamam, şaftı sökeyim de. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Mısırlarımıza ilacımızı attık. Mısırlarımızın son durumu bu. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.